Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 4 Temmuz 2024 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. JVC marka 70 inç Ultra HD Smart TV geliyor. Satış fiyatı 25.000 lira olacak. Toshiba 43 inç Ultra HD Android LED TV 10.000 lira. Kiwi Endüstriyel Fan 1300 lira. Pirana katlanır şarjlı masaüstü fan 249 lira. Pirana Bluetooth kablosuz çocuk kulaklığı 279 lira. Kiwi standlı şarjlı su pompası 249 lira. Regal büro tipi buzdolabı 4800 lira. Sek 4 programlı bulaşık makinesi 7600 lira. Sek çamaşır makinesi 9000 lira. Fulya 4 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 lira. Nero marka tava 199 lira. Karnıyarık tencere 349, derin tencere 349 lira. Kiwi otomatik baharat değirmen seti 399 lira. Kapaklı cam kase ikili 85 lira. Keramika desenli kayık tabak 30 lira. Desenli kayık tabak 65 lira. Desenli seramik kupa 40 lira. Desenli pasta tabağı 45 lira. Sürgülü erzak kabı 10 litre 109 lira. 2,5 litre olanı 99 lira. Metal dolap içi düzenleyici 55 lira. Lav marka kapaklı cam kavanoz 15 lira, 19 lira ve 13 liradan satılıyor boyutlarına göre. Karma bebek ürünleri 30 lira. Pipetli çocuk bardağı 50 lira. Melamin mama tabağı 3 bölmeli 55 lira. Borosilikat süt kupası 27 lira. Fil mama tabağı 20 lira. Pipetli çocuk matara 50. Cam biberon seti ikili 99 lira. Tritan çocuk matara çeşitleri 80 lira. Mermer desenli yer sofrası 329 lira. Mermer desenli katlanabilir masa 549 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk 199 lira, 279 lira.
Kaymaz taban saçaklı yolluk 399 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı 399 lira. Pamuklu desenli banyo klozet takımı 2 parça 179 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 199, çift kişilik olanı 269 lira. Koltuk örtüsü 129 lira. Takı organizeri 329, sol çöp kovası, klozet fırçası 50 lira. Kız çocuk mayosu 95 lira. Desenli paspas 65 lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi 4600 lira. Arzum dik süpürge 1300 lira. Singer dikiş makinesi 4000 lira. Aprilla saç kesme makinesi 329 lira. Starcom akıllı tartı 249 lira. Oyuncak 12 watt kumandalı akülü araba 5400 lira. 26 jant tek amortisörlü bisiklet 3300 lira. Kontrollü pony bisiklet 799. Oyuncak pedallı römorklu traktör 1300 lira. Oyuncak kedili ve köpekli pet seti 99. Oyuncak peluş araçlar 79 lira. Oyuncak su, kum ve aktivite masası 499 lira. Oyuncak fileli büyük pota 139. Oyuncak kale kova takımı 129. Oyuncak dinozor pisti 229 lira. Oyuncak boncuklu takı seti 69. Oyuncak su tabancası 129. Oyuncak tekli köpüklü lisanslı 80 lira. <coughs> Büyük boy valiz 749, orta boy valiz 649, kabin boy valiz 549 lira. Bahçe plaj şemsiyesi 599, buz aküsü 15 lira. Kuzucuk kahvaltılık az yağlı taze beyaz peynir 1 kilogram 109 lira. Laktika yarım yağlı dilimli toz peyniri 1 kilogram 179 lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 1 kilogram 135 lira.
Dondurulmuş piliç bonfile kilogram fiyatı 169 lira. Dondurulmuş piliç pirzola kilogram fiyatı 130 lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 1 kilogram 135 lira. Yörükoğlu ayran 1 litre 24 lira. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 148 lira. Hanımdan ejder tatlısı 19 lira. Lezita bir lezzetli piliç salam 1 kilogram 50 lira. Gedik dondurulmuş piliç nugget 700 gram 70 lira. Bebelak çocuk devam sütü çeşitleri 345 lira. Doykol lime özü 1 litre 17 bardak çıkıyor 60 lira. Cus meyveli içecek çeşitleri 1 litre 23 lira. Çerezza muhabbet mısır çerezi çeşitleri 16 lira. Doğadan dökme yeşil çay çeşitleri 33 lira. Enerji içeceği 25 lira. Cheetos Max Cips mısır 18 lira. Pınar tereyağı 700 gram 229 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 20 lira. Tukaş ketçap ve mayonez set 50 lira. Yudum ayçiçek yağı 1 litre 50 lira. Efor Prime Label demlik poşet çay yüzlü paket 50 lira. Kellogg's buğday ve pirinç gevreği 50 lira. Torku süt 1 litre 30 lira. Pınar Protein kakaolu laktozsuz süt 32 lira. Torku Miniki kakaolu süt altılı paket 48 lira. Lavaş giri üçgen peynir 24'lü adet 65 lira. Haribo keyif paketi yumuşak şeker 50 lira. Tadı bu kakaolu fındık ezmesi 100 lira. Pero sıvı deterjan çeşitleri 2 litre 65 lira. L'Oreal göz maskesi 60, L'Oreal tonik 90, yüz temizleme jeli 90 lira. Finish bulaşık makinesi temizleyici 60 lira. Sensodyne diş macunu ve diş fırçası ikili set 80 lira.
Asperox yüzey temizleyici 2,5 litre 60 lira. Finish bulaşık makinesi parlatıcı 60 lira. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri 43 lira. Orkid Ultra Extra normal 52'li paket 100 lira. Orkid Platinum Gece Ekstra onlu paket 60 lira. Orkid Platinum Gece Ekstra Plus 8'li 60 lira. Omo Aktif Toz Deterjan 9 kilogram 319 lira. Bingo yüzey temizleme havlusu çeşitleri 75 lira. Omo Aktif Toz Deterjan 9 kilogram 319 lira. Cino Anti Fıstıklı Gofret 35 lira. Torki Favorim Kek Meyveli 4 lira. Gofret çikolata çeşitleri 5,5 lira. Torku fındıklı gofret 9 lira. Eti kurabiye mini çeşitleri 24 lira.